Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, Kılıçdaroğlu uluslararası alanda ilk ona girdi, tek liste çıktı. Bu gurur Kılıçdaroğlu'nun. Değerli izleyenler, son bir ayda Twitter'da en çok takipçi kaybeden hesaplar arasında C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun hesabı da yer aldı. Kıymetli izleyenler, yapılan araştırmaya göre son bir ayda takipçilerin en çok unfollow yaptığı kullanıcılar belli oldu. Kıymetli takipçilerimiz, bu kullanıcılardan birisinin de Kemal Kılıçdaroğlu olduğu ortaya çıktı. Son bir ayda tam yüz beş bin takipçi Kılıçdaroğlu'nu takip etmekten çıktı. Kıymetli izleyenler, bildiğiniz gibi geçtiğimiz aylarda tüm dünyanın da gözünü diktiği Türkiye'de genel seçimler olmuş, Cumhurbaşkanı ve milletvekilleri seçilmişti. on dört Mayıs'ta Cumhur İttifakı büyük bir çoğunluğu alarak meclise milletvekillerini sokmuş, AK Parti yine Türkiye tarihinde en büyük oyu alarak yine zaferini ilan etmişti. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin on dört Mayıs'ta yüzde elli barajına takılması sonucuyla tekrar yirmi dört Mayıs'ta seçimler yenilenmiş ve yapılan seçimlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan yine rekor bir oy alarak tekrar Cumhurbaşkanı seçilmişti. Hal böyleyken altılı masada çatlaklar başlamıştı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylık sürecinden önce C H P'nin içerisinde aday olmaması yönünde büyük bir çoğunluğun sesine kulaklarını tıkayan Kemal Kılıçdaroğlu kendi adaylığını altılı masaya kabul ettirmiş ve Millet İttifakı'nın adayı olarak seçimlere girmişti. Seçimlere Millet İttifakı ve AK Parti M H P'nin karşısındaki büyük çoğunlukla ittifak yaparak girerek Kılıçdaroğlu yine ezici bir üstünlükle AK Parti'ye karşı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı yenilgi elde etmişti.